Europa'nın buzlu yüzeyi altında tam şu anda mikroskobik canlılar yüzüyor olabilir ve bu insanlık tarihinin en büyük keşfi olabilir. Jüpiter'in gizemli uydusu Europa, milyarlarca yıldır kozmik bir sırrı saklıyor. Buzlu kabuğunun altında dev bir okyanus gizliyor ve bilim insanları artık bu okyanusta yaşamın izlerini aramaya hazırlanıyorlar. NASA'nın Juno uzay aracı, Europa'nın yüzeyinde inanılmaz bir şey keşfetti. Oksijen üretimi beklenenden çok daha düşük ve bu bulgu yaşam arayışımızı kökten değiştirebilir. Dünyadan altı yüz yirmi sekiz milyon kilometre uzakta, donmuş bir çölün altında, belki de evrendeki yalnızlığımıza son verecek cevaplar bekliyor. Europa'nın hikayesi bin altı yüz on yılında başladı. Galileo Galilei teleskobuyla Jüpiter'e baktığında dört parlak nokta gördü ve bunlardan biri Europa'ydı. O zamanlar kimse bu küçük noktanın günün birinde yaşam arayışının merkezi olacağını tahmin edemezdi. Yüzyıllar boyunca Europa sadece bir uydu olarak kaldı. Ta ki bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Voyager uzay araçları oraya ulaşana kadar. Voyager'ın gönderdiği görüntüler bilim dünyasını şoke etti. Europa'nın yüzeyi çok az krater içeriyordu ve bu yüzeyin genç olduğu anlamına geliyordu. Ama asıl şok yüzeyde görülen garip çatlaklar ve çizgilerdi. Sanki buz sürekli hareket ediyormuş gibi. Bilim insanları bir hipotez geliştirdi. Belki de bu buzun altında sıvı bir okyanus vardı ve bu okyanus buzu sürekli yeniliyordu. bin dokuz yüz doksan beş yılında Galileo uzay aracı Jüpiter sistemine ulaştığında Europa'ya daha yakından bakma fırsatı buldu. sekiz yıl boyunca Europa'nın etrafında on bir kez dönen Galileo inanılmaz veriler topladı. Manyetik alan ölçümleri Europa'nın içinde elektrik ileten bir şeyin olduğunu gösterdi ve en mantıklı açıklama tuzlu su okyanusuydu. Bilim insanları hesaplamalar yaptı. Europa'nın buz kabuğu yaklaşık on beş ila yirmi beş kilometre kalınlığındaydı ve altında yüz kilometre derinliğinde bir okyanus uzanıyordu. Bu okyanus, dünyadaki tüm okyanuslardan daha fazla su içeriyordu. Tam olarak dünyanın su miktarının iki katı kadar. Bu keşif astrobiyoloji dünyasını alt üst etti. Çünkü su, bildiğimiz yaşamın temel bileşeniydi. Ama yaşam için sadece su yeterli değildi. Enerji kaynağı da gerekiyordu. Bilim insanları Europa'nın enerji kaynağını Jüpiter'in dev çekim gücünde buldu. Jüpiter'in muazzam kütle çekimi Europa'yı sürekli sıkıştırıyor ve genişletiyor. Bu gel-git kuvvetleri Europa'nın içini ısıtıyordu.
Tıpkı elleri birbirine sürtünce ısınması gibi, Europa'nın iç kısmı bu sürtünme nedeniyle ısınıyor ve okyanusun sıvı kalmasını sağlıyordu. Daha da ilginci, bu ısı muhtemelen okyanus tabanında hidrotermal bacalar oluşturuyordu. Tıpkı dünyanın okyanus tabanındakiler gibi. Dünyada bu hidrotermal bacaların etrafında benzersiz ekosistemler vardı. Güneş ışığına hiç ihtiyaç duymadan yaşayan canlılar kimyasal enerjiyle hayatta kalıyorlardı. iki bin on sekiz yılında Hubble Uzay Teleskobu, Europa'nın yüzeyinden fışkıran su buharı bulutları tespit etti. Bu buharlar Europa'nın yüzeyindeki çatlaklardan fışkırıyor ve iki yüz kilometre yüksekliğe ulaşıyordu. Bu keşif inanılmaz bir fırsattı. Çünkü artık Europa'nın okyanusuna erişmek için buzlu kabuğu delmemiz gerekmiyordu. Gelecekteki bir uzay aracı bu buhar bulutlarının içinden geçebilir ve doğrudan okyanus suyunun örneklerini toplayabilirdi. Eğer bu suda organik moleküller veya daha da iyisi yaşam izleri bulunursa, insanlık tarihi o anda yeniden yazılacaktı. iki bin yirmi dört yılında NASA'nın Juno uzay aracı Europa'ya çok yakın bir geçiş yaptı ve gezegen biliminin oyununu değiştiren veriler topladı. Juno'nun taşıdığı Jovian Auroral Distributions Experiment, yani JADE cihazı, Europa'nın atmosferindeki oksijen üretimini ölçtü. Sonuçlar şok ediciydi. Europa saniyede sadece on iki kilogram oksijen üretiyordu ve bu önceki tahminlerin çok altındaydı. Önceki modeller dakikada bin kilogram oksijen üretimi öngörüyordu. Ama gerçek rakam bunun yalnızca küçük bir kısmıydı. Bu bulgu, Europa'nın okyanusundaki potansiyel yaşam için mevcut oksijen miktarının düşündüğümüzden çok daha az olduğu anlamına geliyordu. Ama bu, yaşamın imkansız olduğu anlamına gelmiyordu. Sadece farklı türde bir yaşam olabileceğini gösteriyordu. Bilim insanları şimdi Europa'nın okyanusundaki yaşamın dünyanın ilk canlılarına daha çok benzeyebileceğini düşünüyorlar. Milyarlarca yıl önce dünyada oksijen yoktu ve ilk mikroorganizmalar anaerobik yaşam sürdürüyorlardı. Yani oksijensiz ortamlarda yaşayabiliyorlardı. Europa'nın okyanusunda da benzer mikroorganizmalar olabilir. Hidrotermal bacalardan sızan kimyasallarla beslenen ve oksijene ihtiyaç duymayan canlılar. Hatta bazı bilim insanları Europa'nın okyanusunda karmaşık yaşam formlarının bile olabileceğini öne sürüyorlar. Ama bunlar muhtemelen çok yavaş metabolizmaya sahip ve az enerjiyle hayatta kalan canlılar olacak. Europa'nın yüzeyinde görülen kırmızımsı kahverengi çizgiler, bilim insanlarının uykularını kaçıran gizemlerden biri ve bu çizgilerin sırrını çözmek, okyanus kimyasını anlamak için kritik öneme sahip. Bu renk, muhtemelen okyanusun derinliklerinden yüzeye çıkan tuzlar ve mineraller tarafından oluşuyor. Belki de kükürt bileşikleri veya magnezyum sülfat. Spektroskopik analizler bu bölgelerde klor tuzlarının olduğunu gösterdi ve bu, okyanusun dünyanın okyanuslarına benzer bir kimyasal bileşime sahip olabileceğini düşündürüyor.
Ama en heyecan verici olasılık bu rengin organik moleküllerden kaynaklanabileceği. Eğer bu doğruysa Europa'nın yüzeyi, altındaki okyanusun kimyasal imzasını taşıyan dev bir kanvas. Galileo uzay aracının topladığı veriler, Europa'nın yüzeyinin sürekli yenilendiğini gösterdi ve yüzey yaşı ortalama kırk ila doksan milyon yıl civarındaydı. Bu astronomik standartlara göre inanılmaz derecede gençti. Mars'ın yüzeyi milyarlarca yaşındayken Europa'nın yüzeyi dünmüş gibi tazeydi. Bu genç yüzey, altındaki okyanusun aktif olduğunun ve yüzeyle sürekli etkileşim halinde olduğunun kanıtıydı. Buzun altından sıcak su yükseliyor, yüzeye ulaşıyor ve orada donuyordu. Bu süreç Europa'nın yüzeyini sürekli şekillendiriyordu. Bilim insanları bu aktif jeolojinin yaşam için mükemmel bir ortam yaratabileceğini düşünüyorlar. Çünkü sürekli enerji ve besin alışverişi sağlıyordu. Europa'nın atmosferi, tenite olarak adlandırılan son derece ince bir gaz tabakasından oluşuyor ve bu atmosfer, yüzeydeki buzun radyasyon bombardımanı sonucu ayrışmasıyla oluşuyor. Jüpiter'in güçlü manyetik alanı, yüklü parçacıkları Europa'nın yüzeyine fırlatıyor ve bu parçacıklar su buzunu oksijen ve hidrojene ayırıyordu. Hidrojen uzaya kaçarken oksijen yüzeyde kalıyor ve zamanla okyanusa karışıyordu. Juno'nun yaptığı yeni ölçümler bu oksijen üretiminin düşündüğümüzden çok daha yavaş olduğunu gösterdi. Ama yine de milyonlarca yıl boyunca birikebilecek miktarlardaydı. Soru şuydu: Bu oksijen okyanusa ne kadar hızlı ulaşıyor ve orada ne yapıyordu? Princeton Üniversitesi'nden Doktor Jaime Salai, Juno'nun Jade cihazını kullanarak Europa'nın oksijen üretimini ölçen ekibin başındaydı. Salai ve ekibi Europa'nın yörüngesindeki yüklü parçacıkları analiz etti ve bu parçacıkların davranışından oksijen üretim oranını hesapladı. Sonuçlar önceki tahminlerin büyük oranda yanlış olduğunu gösterdi ve bu Europa'nın okyanusundaki kimyasal dengeler hakkındaki anlayışımızı değiştirdi. Salai, bu bulgunun yaşam olasılığını azaltmadığını, sadece farklı bir perspektif sunduğunu vurguladı. Belki de Europa'daki yaşam, oksijene değil kimyasal enerjiye dayalı bir metabolizmaya sahipti. Europa'nın okyanus tabanının nasıl göründüğünü hayal etmek, bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi. Karanlık, buzlu okyanusun dibinde, kilometrelerce derinlikte sıcak su fışkıran hidrotermal bacalar olabilir. Bu bacaların etrafında tıpkı dünyanın okyanus tabanındaki gibi kemik beyazı bakteriler ve garip görünüşlü canlılar yaşıyor olabilir. Dünyada bu ortamlarda yaşayan canlılar, güneş ışığından tamamen bağımsız ekosistemler oluşturuyorlar ve hidrotermal bacalardan çıkan kimyasalları enerji kaynağı olarak kullanıyorlar. Eğer Europa'da da böyle bir ekosistem varsa, bu evrendeki yaşam çeşitliliği hakkındaki tüm teorilerimizi değiştirecek.
Bilim insanları, Europa'nın okyanusunun pH değerinin, tuzluluk oranının ve sıcaklığının ne olabileceğini tahmin etmeye çalışıyorlar. Manyetik alan verileri okyanusun tuzlu olduğunu gösteriyor ama ne kadar tuzlu olduğu belirsiz. Bazı modeller dünyanın okyanuslarına benzer bir tuzluluk öngörürken, bazıları çok daha yüksek konsantrasyonlar öngörüyor. Sıcaklık da kritik bir faktör. Okyanusun yüzeye yakın kısımları sıfır derecenin hemen üstünde olabilirken bir. Europa'nın yüzeyinde görülen kaotik arazi adı verilen bölgeler, bilim insanlarını özellikle heyecanlandırıyor. Bu bölgeler parçalanmış buz bloklarından oluşuyor ve sanki buzun altındaki sıcak su yükselmiş, yüzeyi eritmiş ve sonra tekrar donmuş gibi görünüyorlar. Bazı kaotik araziler, okyanusun yüzeye çok yakın olduğu veya yakın geçmişte yüzeye ulaştığı yerleri işaret edebilir. Eğer gelecekteki bir misyon bu bölgelere inerse, okyanus materyalinin örneklerini toplamak çok daha kolay olabilir. Bu kaotik araziler, Europa'nın en aktif ve belki de en yaşam dostu bölgeleri olabilir. iki bin otuzlu yıllarda NASA'nın Europa Clipper misyonu, bu gizemli uyduya yönelik en kapsamlı araştırmayı yapacak. Europa Clipper, iki bin otuz yılında Jüpiter sistemine ulaşacak ve Europa'nın etrafında çok sayıda yakın geçiş yapacak. Uzay aracı, buz kabuğunun kalınlığını ölçse, iki bin otuzların sonunda Europa'da yaşam olup olmadığını çok daha iyi anlayacağız. Avrupa Uzay Ajansı da Europa'ya ilgi duyuyor ve JUICE, yani Jupiter Icy Moons Explorer misyonu iki bin otuz bir yılında Jüpiter sistemine ulaşacak. JUICE öncelikle Ganymede'e odaklanacak ama Europa'ya da iki yakın geçiş yapacak ve değerli veriler toplayacak. İki büyük uzay ajansının aynı anda Jüpiter sisteminde olması, koordineli gözlemler yapma fırsatı sunacak ve bilim dünyası bu eş zamanlı misyonlardan çok şey öğrenmeyi umuyor. Europa Clipper ve JUICE birlikte çalışarak tek başlarına keşfedemeyecekleri sırları ortaya çıkarabilir. Europa'ya inilir ve yaşam izlerini arayabilir. Teknik zorluklar muazzam ama imkansız değil ortaya çıktıysa, bu yaşamın evrenin her yerinde yaygın olduğu anlamına gelir. Bu keşif, biyoloji, felsefe, teoloji ve bilimin neredeyse her dalını etkileyecek. Yaşamın tanımını, evrendeki yerimizi ve gelecek olasılıklarımızı yeniden düşünmemiz gerekecek. Ama ya Europa'da yaşam bulamazsak? Bu da son derece değerli bir bilgi olacak. Çünkü yaşamın ne kadar nadir olduğunu anlamamıza yardımcı olacak. Eğer Europa gibi su, enerji ve organik moleküllere sahip bir ortamda yaşam yoksa, bu yaşamın ortaya çıkmasının düşündüğümüzden çok daha zor olduğunu gösterir. Her iki senaryoda evrendeki yerimiz ve yaşamın doğası hakkında derin içgörüler sunacak. Europa'nın okyanusunu keşfetmek, sonuç ne olursa olsun bilimsel bir zafer olacak.
Juno'nun Europa'daki oksijen keşfi, bilim dünyasında büyük tartışmalara yol açtı. Bazı bilim insanları düşük oksijen üretiminin yaşam olasılığını azalttığını savunurken, diğerleri bunun sadece farklı türde bir yaşam olabileceğini gösterdiğini söylüyor. Princeton'dan Doktor Salai, düşük oksijen seviyelerinin bile milyonlarca yıl boyunca birikerek anlamlı miktarlara ulaşabileceğini belirtiyor. Europa'nın okyanusunun yaşı milyarlarca yıl ve bu süre zarfında yeterli oksijen birikmiş olabilir. Ama asıl soru, bu okyanusta fotosentez benzeri bir süreç olmadan karmaşık yaşam gelişip gelişemeyeceği. Dünyanın tarihine baktığımızda oksijen devrimi yaşamın evriminde kritik bir dönüm noktasıydı. Yaklaşık iki virgül dört milyar yıl önce fotosentetik bakteriler atmosfere oksijen pompalamaya başladı ve bu olay çok hücreli karmaşık yaşamın evrimini mümkün kıldı. Oksijen enerji üretimi için son derece verimli bir moleküldür ve oksijenli solunum anaerobik süreçlerden çok daha fazla enerji sağlar. Europa'da düşük oksijen seviyeleri karmaşık çok hücreli yaşamın gelişmesini zorlaştırabilir ama basit mikroorganizmalar için hala yeterli olabilir. Europa'nın okyanusunda potansiyel yaşam formlarının nasıl görünebileceğini hayal etmek büyüleyici. Belki de fosforlu bakteri kolonileri karanlık okyanusta zayıf bir ışık saçıyor. Belki de jelimsi yaratıklar yavaş yavaş okyanus akıntılarıyla sürükleniyorlar ve organik partikülleri filtreleyerek besleniyor. Belki de hidrotermal bacaların etrafında simbiyotik ilişkiler geliştirmiş kompleks mikrop toplulukları var. Veya belki de hayal edemeyeceğimiz kadar farklı, dünya yaşamıyla hiçbir benzerliği olmayan biyokimyasal sistemler. Europa'nın okyanusunu keşfettiğimizde beklentilerimizi aşan şeylerle karşılaşabiliriz. Bilim insanları Europa'nın okyanusunda yaşamın biyobelirteçlerini, yani yaşamın varlığını gösteren kimyasal işaretleri aramaya hazırlanıyorlar. Bunlar amino asitler, lipidler, nükleik asitler veya belirli izotop oranları olabilir. Europa Clipper, özellikle su buharı fışkırmalarından geçerken bu molekülleri tespit edecek şekilde tasarlandı. Eğer bu fışkırmalarda organik moleküller bulunursa, bu Europa'nın okyanusunda en azından yaşamın kimyasal yapı taşlarının var olduğunu gösterecek. Ama asıl büyük keşif, bu moleküllerin canlı sistemler tarafından üretildiğine dair kanıt bulmak olacak. Europa'nın hikayesi, insanlığın evrendeki yalnızlığını sorgulama çabasının bir parçası. Yüzyıllardır gökyüzüne bakıyor ve orada başka canlılar olup olmadığını merak ediyoruz. Europa, bu soruya yanıt bulabileceğimiz en yakın yerlerden biri. Buzlu kabuğunun altındaki karanlık okyanus, belki de milyarlarca yıldır korunan bir sırrı saklıyor ve biz şimdi o sırrı açığa çıkarmaya çok yakınız.
Önümüzdeki on yıl Europa biliminde devrim niteliğinde olacak ve iki bin otuzların sonunda evrendeki yerimiz hakkında çok daha fazla şey bileceğiz. Europa'nın okyanusunun derinliklerinde bizi neyin beklediğini kimse bilmiyor ama bir şey kesin, oraya gitmeye kararlıyız ve cevapları bulacağız.